Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videomda size menekşe, pardon menekşe demişim, kalanşalardan bahsetmek istiyorum. Kalanşa yapraklarını köklendirme şekilleri ve büyümeleriyle ilgili bazı ipuçları, işte böyle bazı bilgiler verebilirsem ne mutlu bana. İşte bu akşam bunlardan bahsediyoruz. Şimdi bunlar böyle tabağın içerisinde bu bir peçete koyuyorsun. Böyle bir peçete koydum. Etrafına bu yaprakları dizdiğim zaman şey tabağın içine kaymasınlar diye bu peçete bunları tutuyor. İşte suyu çok az su, çok az bir şekilde suyu katıyorsun. Bu peçete şey suya durmakta e, zarardı. Onu değişemiyorum çünkü e, bu yaprakların kökleri onu peçeteye tutunmuşlar. Az su, az su koyarak su bunu kontrol edeceksin devamlı. Suyu birazcık suyu çekilince şey yapıyorsun. Tekrar tekrar azar azar su katıyorsun. Şimdi bunları size göstermek istiyorum. Bak şimdi bunlar nasıl kök salmışlar, nasıl kök salmışlar teyzeleri, ablaları. Şu köklere bakar mısınız? Ne güzel köklenmiş bunlar. Bunlar şimdi toprakla buluşturacağız. Bazılar bu ben daha önce burada koyduklarım şey oldu. Bak nasıl kök salmış, görüyor musunuz köklerini? Gösterebiliyorum, görünüyor mu? Çok güzel kök salmışlar. İşte böyle bunları toprakla buluşturacağız. Bunların hepsi bak şöyle, ay pardon düşmüş. Güzel kızım, bunlar bak böyle hepsi hepsi kök salmışlar. Kök salmayanlar da var içinde mesela, bazıları bazıları çürüyorlar, kök salmıyorlar. Bak bunlar hepsi hepsi kök salmışlar. Hepsi köklerini çıkarmış. Bak bunlar köklerini görüyor musun? Böyle peçete koyma maksadım, bunu suyun içinde de bırakabilirsin. Bu şu bunların şu sap şeyi çok kısa olduğu için bu kalanşa yapraklar menekşe gibi değil. Bu şey fazla suyun içine bu yaprağına gelirse yaprağı çürüme yapar. Bunu mesela şöyle az, sadece bu şeyin yaprağın böyle sapının ucu böyle suya gelecek. Yaprak kuruda kalacak şekilde su, suya bırakmamız lazım. Yine burada da işte aynı iki, iki tane iki tabak yapmışım. Bir sürü menek şey kalanşo yaprakları köklendiriyoruz burada. Bu, bu da kökünü peçeteye salmış. Bunu biraz videodan sonra oradan rahat rahat çıkar, çıkarırım inşallah. Bak bu da şey olmuş. Filiz, filizlenmeye başlamış.
Peçete ondan bak. Bu şey olmuş bak, filiz, filiz vermiş. Çok güzel. Filizlenme yapmış. Böyle birkaç tane daha filizlenme yapmıştı önceden. Onları toprakla buluşturdum. Bayağı büyüdüler. Bunlar burada farklı farklı renkler var. Bir sürü farklı farklı renkler. Mesela burada köklenenler toprakla buluşturuyoruz. Bazıları burada filizleniyorlar. Bunların hepsi bak peçeteye kök saldılar. Bunlar şimdi e, videodan sonra şöyle şimdi iki elimi kullanamıyorum. Bir elimle tabağı tutuyorum. Yakın göstermem için onları ayıracağım. Bunlar da bak, bunlar da önceden diktiklerim. Şu filizlenenler o tabağın içinde filizlenmişti. Şu filizlenenler. Onlar böyle hafifçe toprakla buluşturdum. Büyümeye başladılar. İşte bu, bunları da aynı böyle bu tabağın içinde bu köklenenleri, mesela bu tabakta köklenenleri bunun içine aldım. E, filizlenmeler büyümeye başladı. Evet. Çok güzel. Şimdi bunu, bunu da toprakla buluşturuyoruz. Bunu buraya, şuraya dikmemiz lazım. Şöyle fazla toprağı, şimdi bu ucundan kök saldı. Bunu fazla derine gömmeyeceğiz. Şu toprağın şöyle sadece yüzeyine, yüzeyine yakın. Şöyle yüzeye yakın böyle kapatacaksın menekşe yaprağı gibi. Oradan mesela köklendikten sonra yaprağın dibinden filiz, filizlenme yapacak Allah'ın izniyle. Böyle bunlar köklenenleri böyle dikiyoruz arkadaşlar. Evet. İşte bu bir tane daha köklenmiş. Bu köklenenler çok hoşuma gidiyorlar. Annesinin kızları. Bütün böyle bu köklenenleri bu toprakla böyle buluşturuyoruz. Fazla derine, derin olmamak şartıyla böyle azıcık toprağın yüzeyine yakın olması lazım ki çünkü filizlenmesi rahat olsun. Filizlenmesi çok derin olursa filizlenmesi rahat olmaz. Burada bir tane taş çıkmış toprağın içinde. <laughs> Toprağın içinde her şey var. Bunu, bunu bahçe toprağı bahçeden aldım. Toprak, e, bu toprakta yaprak çürükleri var. Bahçede, bahçenin kenarına biriken topraklardan aldım ben bunu. E, yaprak çürüğüyle karışık bu toprak mesela, yaprak çürüğü böyle e, şey kuruyunca böyle taşlaşmıyor. Bak şimdi kuru kurumuş, bak su yok ama şey taşlaşmada yok yani, yaprakta böyle yumuşacık bir toprak, bahçe toprağı. Bunu şeyle de karıştırabilirsiniz. Mesela torfla, torfla karıştırabilirsiniz. Azıcık ince ince kum ve torfla da karıştırırsanız e, toprak çok süper güzel bir toprak elde etmiş olursunuz. Bunlar da bildiğim, yani söylemek istiyorum. Bunlar böyle, bunlar bunu hepsini böyle dikeceğiz. Böyle toprakla buluşacaklar. Filizlenecekler, büyüyecekler inşallah. Allah'ın izniyle.
Güzel güzel çiçeklerim bize açacaklar. Güzel kızlarım benim. Evet arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Çiçekleriniz büyüyor mu? Nasıl oluyor? Videolarınızı izliyorum. Çok güzel çiçekleriniz var. Allah nazar değdirmesin. Çiçekler çok nazar alıyorlar. Allah'ım nazarlardan korusun çiçeklerimizi. Hepimizi inşallah. Evet, fazla kökleri biraz çok büyüyenlerin kökleri peçeteye şey olmuş. Peçeteye geliyorlar. Bakar mısın ne kadar nasıl büyük kök salmış. Buna böyle bunun içine bu şimdi diyeceksiniz neden böyle, bu ne? Hep böyle hepsi bunun içine, bu ne? Bütün yapraklar dip dibe. İlk önce burada kök, bunları kökle, şey filizlendirip şimdi bunlar köklendiriyor. Burada köklerini iyice toprağa tutunacaklar, filizlenecekler. Birazcık büyüdükten sonra e, burası köklendirme alanı. Pa, pardon, filizlendirme alanı. Bunlar birazcık filizlenip büyüdüğü zaman e, bunları tabii ki e, ayrı ayrı saksılar, mesela büyük, bir büyük saksının içine, biraz geniş saksının içinde iki üç rengi aynı saksının içine dikerseniz çok güzel bir görüntü oluşuyor. iki üç rengi aynı bir saksının içine dikebilirsiniz. Süper bir görüntü oluyor. Çok hoş oluyor görüntüsü. Rengarenk açıyor. Şimdi bunlar böyle dikiyoruz burada. Bak bu da filizlenmiş. Bunun da filizi var. E, sonra bunlar birazcık büyüdüğü zaman bunları şey yapacağız. Ayıracağız artık. Burası şey. Bunun filizini toprağın içine gömmememiz lazım. Bu filizlenenlerin filizini böyle dışarı bırakmamız lazım. Bak şimdi bunun filizini dışarı bırakıyorum. Küçük minnacık bir filiz çıkarmış. Bunlar da öyleydi. Bunlar bu filiz şöyle, şöyle küçük minnacık filizleri vardı onların da. Böyle toprağın yüzeyine bıraktım. Sadece köklerini toprağa, toprakla buluşturdum. Bak bunlar bayağı, bunlar bir on gün on gün falan oldu bunları toprağa dikeli. Büyümeye başladılar. Bak şurada. Şu arkada da var bir tane. İşte böyle. Bunların hepsini buraya dikeceğiz. Videoyu fazla uzatmamıza uzatmak istemiyorum. Şimdi bunu kenara alalım. Burada bir tane daha önceden diktiğim şeyler var. Ee, e, böyle dallarından kopardığım kalanşolar var. Bunlar da tuttular. Bunlar bayağı bir şey, iki, on, on beş, on beş gün falan olmuştur bunlar dikeli. Bak hepsi tuttular, kök saldılar. Bunlar direkt toprağa diktim. Suyun içine bırakmadım. Suyun içine bıraktıklarım da çok güzel kök salıyorlar.
Bunlar şimdi tekrar böyle çok fazla saksı olmaması için e, aynı mesela aynı saksının içine dikeceğim birkaç tane. Sonra biraz büyüdükleri zaman bunları tekrar ayıracağım. Şimdi bunu, bunu da bunu dibine, bunun yanına dikiyoruz. Bunlar biraz bayağı büyüdükleri zaman sonra bunları ayırma yapacağız. Mesela iki tanesini de aynı saksıya bırakabiliriz. Çünkü aynı saksıda iki renk açınca çok güzel oluyor. Evet, bunları böyle yapıyoruz. Bunu da bunun, bunun yanına dikeceğiz. Bunun kökleri biraz büyük. Farklı cins, ayrı renk açıyorlar. Böyle arkadaşlar, çiçeklerle uğraşmak güzel, toprakla uğraşmak güzel. Ben çok seviyorum. İşte bunları böyle uğraşıyor Hamide teyze burada. Evet, sonra ama sonuç güzel oluyor. Balkondaki kalanşolarım açmaya başladılar. Turuncu, kırmızı kalanşom var balkonda. Çok güzel aç, açmaya başladı. Çok seviyorum onları. Evet, şimdi bunların bunlara da can sularını vereceğiz. Böyle fazla fazla da su vermeyeceğiz. Mesela toprak kurudukça şunu biraz daha sağlamlaştıracağım. Artık videodan sonra bu güzel olmadı. Birazcık daha videodan sonra onu sağlamlaştırmam lazım. Böyle can sularını veriyoruz. O yaprakların da hepsini can suyunu vereceğiz. Bunlar böyle. Evet. Bunlar bugün benim arkadaşım bir sürü kalanşosu vardı. İşte bu çelikleri bana oradan verdi. Bu dalları hepsini dalından koparmış. Verdi bana bu kalanşolardan. Sonra bana verince şey yaptım. Ben bunları şu alt yapraklarını kopardım. Biraz alt yapraklarını koparıp e, bunu bu suya bırakacağım köklenmesi için. Bir de bunları şöyle şu küçük küçük yaprakların arasını böyle kontrol ettim. E, baktım arasında beyaz küf böceği olmuş. Aralarına bazılarına ikisinin, ikisinin arasında vardı. O beyaz küf böceğinden bunlar şey yaptım. Hmm. Peçeteyi, peçeteyi kolonya sürerek kürdana doladım peçeteyi. O, onunla bu böcekleri temizledim. Sonra suyun altına tuttum, yıkadım. İnşallah temizlenmiştir. Bunlar öyle. İşte bunları da suya bırakacağım. Şimdi bunları toprakla buluşturursam yine köklenir. Ee, ama şey suda daha hızlı bir şekilde kökleniyor. Bunlar hepsini ayrı ayrı renk, bunlar da çok seviyorum. Bu pembe açacak galiba, bu pembe, pembe açıyor. Çok güzeller. İşte bu akşam böyle. Evet, bunlar böyle, bunu bunu suya, bunları daha önce suya koymuştum. Yine bunları çelikten kırmıştım. Bak bunlar köklendiler. Bunlar köklendi. Şimdi bunları toprakla buluşturacağız. Bak köklerini görüyor musunuz? Nasıl köklenmiş.
Evet. Bu da bu da öyle işte bak kök salmış, her yerinden kök çıkarmış. Birazcık toprakla buluşturması bayağı büyüdü. Bunlar, bunlar hepsini toprakla buluşturmam lazım. Bu da minnacık bir kılıç. <laughs> Büyük kocaman kılıcım vardı. Koca şey oldu. Nasıl olduysa geçen kışın pardon. Bu yaza bahardan önce bahara çıkmak üzere bu çürüme yaptı. Bütün dal, bir, bir sürü yaprak suya koymuşum. Hepsi kök salmış. Bu minnacık bu dal, bunu çöpe atıyordum. Sonra dedim aman boş ver. Bunu da katı suyun içine. Ee, nasıl bir kök saldı görüyor musunuz? Bir de filizlenmiş. Bir tane yaprak çıkarmış. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. Bunun çiçeği de çok güzel oluyor. Bu da benim turuncu turuncu kalanşom. Ekrana sığmıyor. Turuncu kalanşom bu. Evet. Bu bayağı büyük. Turuncu bu açmaya başladı. Uçlarından açıyor. Bunu çok seviyorum. Evet. Bunlar da işte benim, bunları yeni aldım. Bunlar telgraf çiçeği. Bunlar da çok güzel oluyorlar. Böyle aşağı doğru sarkıyorlar. Harika bir görüntü oluyor. Telgraf çiçeklerinde. İki rengi var bunun bende. Bir açık yeşili var. Bir de bu koyu morlu olan. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Evet arkadaşlar, bugün bugünlük bu kadar. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Hep başınızı ağrıtmayayım. Bunlar işte bunlar hepsini toprakla buluşturacağız. Böyle kalanşo dallar mesela kırdım, şöyle kalanşo dalını kırdım aldım. Şu alt yapraklarını koparıp e, böyle bu tabakta bu suya bırakıyorsun, orada kökleniyor. E, tabii ki bunun burası da burada kök salacak. Buradan toprağa toprakla buluşturacağım. Tabii ki dibe kadar yaprak olmaz. İşte böyle. Bakalım bunlar nasıl renk açacak. Arkadaş sağ olsun bir sürü dal kopardı. Aman koparma, incitme diye diye kopardı, yazık. İşte böyle. Bunlar. Unutmayın böyle bak nasıl kök salmış görüyor musunuz? Bu filizleniyor. Ama şey fazla toprağa derine fazla derine indirmeyeceğim bu sapını, fazla derin olunca şey yapmıyor. Filizlenmesi çok geç oluyor. Böyle menekşe gibi biraz yüzeye yakın olacak onun filizlenme şeyi, toprakla buluşması. İşte bu bak bu bu yapraktan bak bu filizlendi, iki tane filiz çıkarmış. Bu yaprak kalanşo yaprağı. Bunlar da menekşe yapraklarını kenar yanına diktim.
Evet, bu da menekşe. Bunu şey yapmıştım ben arkadaşlar. Ee, bu kalanşo yap, da yaprağı, bak bu kalanşo yaprağı. Bu menekşenin dibine yakın dikmiştim bu kalanşo yaprağını. Ee, ama şey oldu. Tabii ki tam olmadı. Tam dibine, bunun tam dibine yakın olan menekşe kurudu. Bu, bunu bir menekşeyle e, aşılama gibi yapmıştım. Bunu yanına diktiğim yaprak menekşe kurudu. O, o olmadı. Tekrar bu sene tekrar denemem lazım. Kalanşoyla menekşeyi aşılayacağım Allah nasip ederse. Bak bu da bu, bu yaprağın, bu kalanşo yaprağının filizi. Bak kocaman oldu dibinden. Bir tane daha, iki tane filiz çıkarıyor. Bir dibinde bir tane daha yavru filiz var. Bu da benim o minnak, daha önce bir videomda gösterdiğim minnak menekşeler. O zaman bunlar çok küçüktü. Şöyle bir tane kocaman bir tane ayırmıştım. Bunun içine çok fazla böyle küçük küçük minnak minnak vardı. Çoğu bu yazın sıcağında kurudular. Şurada bir tane daha yine yaprak. Şimdi yeni bir yaprak ekledim. Bu mor. Bunların renklerini bilmiyorum. Çünkü daha yeni yetiştiriyorum bunları. Şey, buradan böyle şu kadar bir menekşe ayırmıştım. O keşke ayırmasaydım. Sıcaklar başla, başladı o zaman yeni yeni. O dayanamadı. Demek ki kökünü sarsıldı yerinden. Hatta bir arkadaş diyordu bana, kaşık diye bir şey var, bıçakla ne çıkarıyorsun? <laughs> Ay çok gülmüştüm onun yorumuna. Ay kulaklar çınlasın. İzliyorsa beni, ona selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Aman köklerini keseceksin, kaşık denen bir şey var, bıçakla ne çıkarıyorsun diye bana azar etmişti. Ama yani haklı da idi yani kız, kadın. Ee, öyle işte o zaman o çiçe, o menekşe kurudu yani, keşke çıkarmasaydım. Şimdi o zaman olmuştu. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Bazen böyle e, şey yani böyle şey bazı yorumlar beni çok güldürüyor. Yani mesela ben yanlış bir şey yapabilirim yani ille de ben ille de menekşe yetiştiriyorum diye her bir şeyi doğru yapacağım diye bir şey yoktur. Yani yanlış <laughs> yapabilirim. Daha güzel yetiştirebilen, daha farklı bilgilere sahip olan <laughs> mesela bana yorum yapabilir. Ben her türlü yoruma açığım. Canım arkadaşlarım, sevgili çiçek sever dostlar. İşte ben balkonda benim bir sürü daha kalanşom var. Onlar açıyorlar. Kırmızıyla turuncum e, bayağı kum şey tomurcuklandı, açıyorlar. Öbürleri daha geç açacak herhalde. Onlara daha tomurcuk yok. İşte bunların tomurcukları vardı, kadın kopardı. Şimdi bunu kök salarsa çiçeğini de açar. Bunlar işte böyle. İşte canlar, işte böyle. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu akşamlık bu kadar. Allah'a emanet olun. Sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum sizlere. İzlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.